Sual: Regaib Kandili ne zamandır? Bu geceye mahsus namaz var mı? Cevap: Recebin ilk cuma gecesine Regaib gecesi denir. Perşembeyi cumaya bağlayan gece Regaib gecesidir. Her cuma gecesi de kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha kıymetli oluyor. Allahu Teala bu gecede müminlere ihsanlar, ikramlar yapar. Bu geceye hürmet edenleri affeder bu gece yapılan dua red olmaz ve namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Bu gece, Peygamber Efendimizin babasının evlendiği gece değildir. Böyle söylemek yanlıştır. Resulullah'ın dokuz aydan önce dünyayı teşrif etmiş olduğunu bildirmek olur ki, bu da noksanlık ve kusurdur. Her bakımdan, her insanın üstünde ve her bakımdan kusursuz olduğu gibi. Amine, validemizi nurlandırdığı zamanda, Noksan ve kusurlu değildi. Bu zamanın noksan olması tıp ilminde kusur sayılmaktadır. Bu geceye mahsus bir namaz yoktur. Regaip gecesini ibadetle geçirmeli, kazası olan kaza namazı kılmalı. Kazası olmayan da nafile namaz kılar. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okumalı, tesbih çekip tevbe istiğfar etmeli. Mübarek gecelerde ve her zaman ilim öğrenmek çok faziletlidir. İlmihal bilgileri en kıymetli ilimdir. Perşembe günü oruç tutup gecesini de ihya etmek çok sevaptır. Recep ayında oruç tutmak faziletlidir. Regaip gecesi, perşembe günü, öğle namazından sonra başlar, imsak vaktine kadar devam eder. Günü ise cuma günüdür, imsak vaktinden başlar ve güneş batana kadar devam eder. Cuma günü oruç tutmak isteyenler, perşembe-cuma veya cuma-cumartesi günleri tutabilirler. Bu bakımdan perşembe günü oruç tutup cuma gecesini de ihya etmek çok sevaptır. Perşembe ile birlikte cuma günü de oruç tutmak daha iyidir. Yalnız cuma günü oruç tutmak mekruh olur da denildi. Cuma günü oruç tutmak isteyenin perşembe veya cumartesi günü de tutması iyi olur. Çünkü yalnız cuma günleri oruç tutmak ve yalnız cuma geceleri teheccüd kılmak mekruhtur sünnet veya mekruh denilen bir işi yapmamak lazımdır. Tam ilmihal. Birkaç hadisi şerif, Recep ayında çok istikfar edin çünkü Allahu Teala'nın Recep ayının her vaktinde cehennemden azat ettiği kulları vardır. Ayrıca cennette öyle köşkler vardır ki ancak Recep ayında oruç tutanlar girer. Deylemi Allahu Teala Recep ayında oruç tutanları mağfiret eder. Gunye Recep-i Şerif'in bir gün başında, bir gün ortasında ve bir gün de sonunda oruç tutana Recep'in hepsini tutmuş gibi sevap verilir. Miftahül Cenne, Ramazan ayı dışında Allah rızası için bir gün oruç tutan iyi bir yarış atının bir asırda alacağı mesafe kadar cehennemden uzaklaşır. Ebu Yala, Regaip gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesi yapılan dualar kabul olur. İbn-i Asakir Recep büyük bir aydır. Allahu Teala bu ayda hasenatı kat kat eder. Recep ayında bir gün oruç tutan, bir yıl oruç tutmuş gibi sevaba kavuşur. Yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. Sekiz gün oruç tutana cennetin sekiz kapısı açılır. On gün oruç tutana Allahu Teala istediğini verir. On beş gün oruç tutana bir münadi geçmiş günahların affoldu der. Recep ayında Allahu Teala Nuh aleyhisselamı gemiye bindirdi ve o da Recep ayını oruçlu geçirdi. Yanındakilere de oruç tutmalarını emretti. Taberani. Recep ayında takva üzere bir gün oruç tutana, oruç tutulan günler dile gelip ya Rabbi onu mağfiret et derler. Ebu Muhammed Recep ayının ilk cuma gecesini, Regaib gecesini ihya edene kabir azabı yapılmaz. Duaları kabul edilir yalnız yedi kimsenin duası kabul olmaz. Faizci, Müslümanları aşağı gören, ana babasına eziyet eden, Müslüman olan ve dinin emirlerine uyan kocasını dinlemeyen kadın, çalgıcı, livata ve zina eden, beş vakit namazı kılmayan, seadeti ebediye, bunlar bu günahlardan vazgeçmedikçe, tevbe etmedikçe duaları kabul olmaz. Recep ayında edilen dualar kabul edilir, hatalar affedilir.'' Günah işleyenin cezası da kat kat olur.